Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Osman Gazi'nin hayatı. Önce YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu haftaki konumuz Osman Gazi'nin hayatı. Osman Gazi'nin kim olduğunu anlatacağım size bugün. Arkadaşlar Osman Gazi Osmanlı Devleti'nin kurucusudur. 1258 yılında Söğüt'te doğmuştur. 1299 yılında Söğüt ve Domaniç'te Osmanlı Beyliği'ni kurmuştur. 1302 yılında yapılan Koyunhisarı Savaşı'ndan sonra devlet bağımsızlığını ilan etmiştir. Bu dönemde Osman Gazi siyasi ve askeri gücü arttı. Çünkü o dönem biliyorsunuz Anadolu'da bir Moğol istilası var ve Moğol istilasından kaçan Türkmenler batıya doğru, Bizans sınırlarına doğru göç etmeye başlıyor. Bu dönem Osmanlı gaza ve cihat politikası güttüğü için Türkmenler bundan etkileniyor ve Türkmenler bu yüzden Osmanlı Beyliği'ne sığınmaya başlıyor. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hanım'dır. Babası Kayı boyunun lideridir. Zaten Diriliş Ertuğrul dizisinden de bunu izleyen arkadaşlar varsa bilir. Ertuğrul Gazi Kayı boyunun lideridir. 1281 yılında Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun'la evlendi. 1280-1300 arası döneminde Bitinya bölgesinde çeşitli gazalar yapmıştır. Bitinya bölgesi arkadaşlar bugünkü Bursa, Bilecik ve İnegöl'ü kapsayan bir bölge. Yani Güney Marmara. Bu dönemde bir Ermeni Beli Muharebesi ve Domaniç Muharebesi var. Biraz bunlardan size bahsetmek istiyorum. Ermeni Beli Muharebesi'ne Osman Gazi Bilecik Tekfur'uyla yapıyor. Ama bu savaşı kaybediyor maalesef. Bu savaş sonunda da çok Gündüz Alp'in oğlu şehit oluyor, Baykoca. Domaniç Muharebesi'ni ise yine aynı Tekfur'a karşı yapıyor. Bilecik Tekfur'una karşı ama bu sefer kazanıyor. E, bu savaşın sonunda Dom bu savaşın sonunda Osman Gazi Domaniç'i Osmanlı Beyliği topraklarına katıyor. 1299 yılında İnegöl'ü fethediyor ve aynı yıl beyliği devlet haline getirdi. Bunu şimdi nasıl getirdi diye soracak olursanız şöyle getirdi arkadaşlar. 1299 yılında İnegöl'ü fethetmesi sonucunda o dönemki Anadolu Selçuklu hükümdarı 5. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından Osman Bey'e bayrak, sancak ve tuğ gönderiliyor. Bu bu Türk devlet bu Türk geleneğinde şu anlama geliyor. Eğer bir hükümdar bir beyine bunları gönderiyorsa onun bağımsızlığını ona işte çeşitli haklar veriyor, özellik veriyor. E, iç işlerinde kendi iç işlerinde bağımsız ama dış işlerde Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı yine o dönem.
Bu dönem Bilecik ve Köprühisar'ı ele geçiriyor. Gut hastalığından da anlatacağım size biraz. 1324 yılında gut hastalığından dolayı vefat ediyor. Gut hastalığı nedir diye soracak olursanız gut hastalığı çok fazla et tüketmekten kaynaklanan bir hastalıktır. Bu zaten hani gut hastalığı genellikle Osmanoğulları hanedanında da belirgin olan bir hastalıktır. Osmanlı padişahlarının çoğu gut hastalığından ölüyor. Vasiyeti gereği Orhan Gazi Bursa'yı fethedince Bilecik Söğüt'te bulunan mezarı Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'e defnedilmiştir. Aynı zamanda Bursa'da gömülü olan tek Osmanlı padişahı Osman Gazi değildir. Osmanlı Devleti'nin ilk 8 padişahı Bursa'da gömülüdür. Ta ki bu ne zamana kadar devam ediyor? İstanbul fethedilene kadar Bursa'ya gömülmeye devam ediliyor. Edirne'de de iki tane padişah var. Edirne'de de iki tane padişah gömülü. Evet, şimdi doğru hatırladım. Ölümünden sonra geriye bir sırtlak tekelesi, bir yancı, bir tuzlu, bir kaşıklı, bir iki tane birkaç tane çizmesi, birkaç atı, birkaç çift öküzü ve birkaç sürü koyun bırakmıştır. Bu dönemde de ilk Osmanlı parası basılıyor. Arkadaşlar, şimdi size Hüseyin Nihal Atsız'ın Osman Gazi ile ilgili bazı yorumlarını okuyacağım. Bu arada Hüseyin Nihal Atsız'ın kitaplarını da okuyabilirsiniz gerçekten. Türk tarihiyle ilgili bilgili bir insan. Bu alanlarla ilgili çalışma yapmış bir insan. Okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Arkadaşlar, Hüseyin Nihal Atsız'a göre Osman Gazi 1248'de 70 kişiyle İnegöl zaptına giderken Rumların pususuna düştü. Fakat bozulmadı. Bu çarpışmada yeni Baykoca şehit düştü. Sonra 3000 kişiyle Kocahisar veya Kulacahisar'ı basıp aldı. Bir müddet sonra Rumlarla Büyük Eğce Savaşı'nı yapıp kazandı. Bunda kardeşi Sarubat'ı Savcı Bey'e şehit verdi. Sonra İnegöl'ü zapt etti. 1291'de Mudurnu Göynük Seferi'ni yaparak Rumları kılıçtan geçirdi. Kaldırık Derbent'indeki savaşta Rumları bozup Bilecik ve Yarhisar'ı aldı. 1299'da Yalova'da Rumları bozguna uğrattı. 1301'de Yenişehir ve Yunthisar'ı, 1302'de Köprühisar'ı aldı. 1303'te Alamak'la beraber İznik'e saldırdı. 1306'da Koyunhisarı önünde üstün bir Rum ordusunu yendi. Bu savaşta kardeşi Gündüz Bey ve Gündüz Bey'in oğlu Aydoğdu şehit düştü. 1308'de Koçhisar'ı, 1313'te de Akhisar'ı aldı. Geyve tekfirini de bozup kaçırdı. Bütün hayatında adaleti ve iyi tedbiriyle Anadolu tımarlarını çevresine toparladı.
Düşmanlarından pek çok ganimet aldı. Fakat öldüğü zaman hiçbir şey çıkmadı. Burada da zaten dediğim Hüseyinli Alatsızlığında zaten size burada yorumlarını da okudum Osman Gazi ile ilgili. Bu arada Osman Gazi Bilecik Tekfur'un kızıyla evleniyor. Holofira Hatun'la. Yani Holofira Hatun tabi Osman Gazi ile evlendikten sonra Müslüman oluyor. Müslüman olunca da ismi Nilüfer Hatun oluyor. Nilüf, aynı zamanda Nilüfer Hatun'un ismi Bursa'nın Nilüfer ilçesine de verilmiştir. Onun hatırasını yaşatmak için. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Eğer bir konu tavsiyeniz, bir konu içerik tavsiyeniz, fikirleriniz ve görüşleriniz olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.